Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere gördüğünüz gibi Osram'ın H4 12 volt 60-55 wattlık Nıght Breaker Laser olan ürününü göstereceğim. Bu ürünü internet sitesi üzerinden satın aldım. Hepsiburada.com'da indirimli bir şekilde Kasım ayında 450 TL'ye geldi çifti. Daha önceki farlarımda 100 wattlık normal sarı H4 far kullanmaktaydım. Sonrasında 55 wattlık standart bir sarı fara geçtim. Fakat bunların aydınlatmasından hiç memnun değildim. Daha önce de LED kullanmıştım. LED'ler biliyorsunuz yağmurlu havalarda, karlı havalarda <clears throat> güzel aydınlatmıyor. İyi para vermediği sürece, iyi bir ürüne iyi bir para vermediğiniz sürece 300-400 liralık LED'ler hiçbir işe yaramıyor. Ben de standart halojen ampullerin daha uzun ömürlü olduğu için halojen ampullerin en iyisini almak istedim. Bu piyasada Osram ve Philips'in ürünleri mevcut. LED almamamdaki sebep bir sene iki sene sonra LED'leri patlıyor veya böyle pırpır yapıyor. Onun gibi çeşitli sorunlarla karşılaşıyoruz. Fanları ses yapıyor. Hoşuma gitmedi. Aydınlatması da zaten iyi değil. Konuya gelecek olursak bu üründe karar kıldım. Osram'ın gördüğünüz gibi %150 aydınlatan ürününü almakta karar kıldım. Bu üründen iki çeşit var. Birisi %200 daha fazla ışık yaydığı ürün var. Bir de bu %150 daha ileriye lazer, şuradaki lazer yazısından göreceğiniz gibi daha ileriye aydınlatma sağladığını söylüyor ürün. YouTube'da birkaç videosu var. Farklı sitelerden araştırmasını yaptım ve bu ürün işimi göreceğini umut ederek aldım. Gördüğünüz gibi camın, flamın üzerinde mavi ton renkler mevcut. Bu da normal düz sarıdan daha farklı bir ton elde etmesi sağlanıyor. Şu üstteki kepli olan flam kısımdaki kısa farlar, alttaki kısım uzun farları yakmakta. H4 bildiğiniz gibi. Osram'ın, şöyle göstereyim. Osram Bilux Germany. Alman markası. Ürünleri zaten mevcut sitede. Kendini kanıtlamış bilindik bir marka.
Bunları yeni almış olduğum farlara takacağım. Komple farlarımı yenileyeceğim. Diğerlerinin 100 wattlık ampul takmıştım. O 100 wattlık ampul hem iç tası kararttı hem arkasından şu bağlantı soketlerinin uzun ve kısa olan kısımlarını komple eritti sıcaklıktan dolayı. Ve de çok fazla watt amper çektiği için kablolar da mahvoldu. O yüzden komple yenilemek istedim. Sonuçta önümüzü görmemiz gerekiyor. Karanlıklarda, uzun yolda gerçekten aydınlatma çok önemli. En ufak bir şeyde telafisi olmuyor aydınlatmanın. O yüzden bu ürünlere verirken paranıza acımayın. Bir kere alın ve sağlam, iyi, kaliteli bir şey olsun. Eğer indirimleri de yakalarsanız gerçekten çok uygun fiyata geliyor. Bakalım fara bir takalım. Nasıl duruyor? Renginde bir değişiklik olacak mı farın iç renginden? Sonuçta bir mavi katman var. Daha önce bundan 15-20 sene önce böyle mavi yanan farlar meşhurdu. Masmaviydi içi böyle. Taktığımızda masmavi olurdu. Onlardan da kullanmıştım. Beyaz aydınlatıyordu. Tabii onlarda da önümüzü göremiyorduk. 10 lira 20 liraydı o zamanlar. Sene 2005-2006 senelerinde. Bakalım şunları bir farlara bir montajını gerçekleştirelim. Evet, ilk ampulümüzü taktık. Kıskaçlarıyla şey yaptık. Dikkat edin, eliniz şu cam bölgeye gelmesin. Bunu buraya taktıktan sonra bu şekilde arkasına Lada Samara'ların farlarının montajını yapıyoruz. İçinde zaten park ampulümüz mevcut. Bu far hazır. Şimdi diğerine yapalım ve daha sonra bir elektrik verip bir ışığına yakalım. Evet, ampullerimizi taktık. Gerçekten çok güzel bir <laughs> kutu ambalajı yapmışlar. Kaliteli. Burada QR kod da var. Orijinal olmadığını anlayabiliyorsunuz. Şurada etiketi var. Yırtılmış olan etiketleri açmayın. Benimki yırtılmamıştı. Orijinal bir ürün. Şimdi şöyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi içinde ufak bir mavilik var. Tasa rengi vuruyor. Gündüzleri böyle mavi şeklinde hafif ton. Güzel olacak, güzel duracak. Şimdi bir güç verelim bakalım ampullere. Nasıl bir görüntüyle karşı karşıya kalacağız. Evet. Yaktık ampulümüzü. Sarı ton. Işık da fazla belli olmuyor. Şöyle bir bakalım. Aydınlatması güzel. Daha bir canlı. Tabii bunu burada ev ortamında anlayamayız. Araç üzerine taktığımızda göreceğiz. Bunlar kısalar. Şöyle bir de uzun yakalım.
Odaklaması güzel. Tabii far da yeni olunca gayet güzel. Kablolar da yeni. Herhangi bir çatlak falan yok. Temassızlık yok. Gayet güzel. Bakalım araç üzerinde de videonun devamına eklerim. Dediğim gibi ürünü araştırarak aldım. Kafama yatmasa almazdım. Fiyatı da uygun, bütçe dostu. Aydınlatmasından memnun kalacağımı düşünüyorum. Bir de Proton'un vardı. Bir tık daha uygundu aynı görselde. Onu da alacaktım. 250 lira falandı. Ama Osram'da karar kıldım. Çünkü kullananlar gerçekten memnun olduğunu gördüm. İzlediğim videoları vardı. Bakalım biz de yorumumuzu yapacağız buna göre. Şu an taktık farımızı. Araca montajını yaptıktan sonra videonun devamına ekler. Sonucu siz kendiniz karar verirsiniz. Diğer videoya geçmek üzere.